Herkese merhabalar, ben Hamza Duran. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle E M dört yüz kırk altı Programlanabilir Lojik Denetleyicileri dersi kapsamında bir proje gerçekleştireceğiz. Projenin ismi araç yoğunluğuna göre ayarlanan trafik ışıkları. Ee, bir kavşak düşünün, ee, iki tane yol, birinci ve ikinci yoldan geçen araç yoğunluklarına göre yeşil ışık yanma süresini belirleyeceğiz. Bunun için öncelikle trafik, e, ışıklarını, verilerini ayarlamamız lazım. Burada T I A Portal'a girecek olursak start bilgisi, yol bir, yol iki bilgisi bizim araç sayısı olarak gireceğimiz manuel bilgiler. E, K bir, S bir, Y bir yine bizim kırmızı, sarı, yeşil ışıkların birinci yol için ve ikinci yol için verileri. M W on, M W on iki ise, e, burada belirli zamanlama, e, şartı aranacak. Bunlar için kullanacağımız hafıza alanları. Sayıcıyı da bir ara kontrol edeceğiz. Bunu da ileride, e, belirtmiş olacağız. Öncelikle ışık durumlarını inceleyecek olursak. E, öncelikle şurada bir tane grafiğimiz var. E, verilerin bu grafiğe göre yanması isteniyor. Şimdi şöyle yan yana alalım isterseniz. Şuraya bakacak olursak bunları da yana doğru açalım ve sonrasında bakalım. Burada, e, zamanlama bir, zamanlama iki grafikleri burada yer alıyor. Şimdi kırmızı bir, sarı bir, yeşil bir. Yine burada zamanlama iki için de ayrı ayrı verilmiş. Hepsini belirli zaman için burada belirlememiz gerekiyor. Fonksiyon bloğu olarak açtık, e, ışık durumlarını ve girelim değerleri. Zamanlayıcılar kullanacağız. E, çünkü burada verilen değerler aslında saniye bilgisi. E, bir saniye, dokuz saniye, otuz saniye tarzında. E, o yüzden zamanlama, e, kullanacağımız için ileride nasıl kullanıldığını yine vereceğim. Ama öncelikle burada nasıl kullanacağımız hakkında sisteme bildirelim. T otuz yedinin anlık değerini sıfırdan büyükse eğer ve M W ondan küçükse. Şimdi şöyle bir şey var. M W on neydi? Hafıza alanıydı. Biz niye kullanıyoruz bunu? Çünkü, e, zamanlayıcı sıfırıncı saniyede başlayacağı için onu bir hafıza alanına atmaya gerek yok. Zaten enerjisi kesilir. Bir daha enerji verildiğinde sıfırıncı saniyeden başlar. Yine benzer şekilde otuz saniye kadar belirlersek biz bu sayıcıyı, otuz saniye son noktası olur onun. Yine başlayacağı nokta sıfır olur. otuzu da bir hafıza alanına atmaya gerek yok. Sonrasında bir saniye bilgisi var. Bunları da yine manuel, manuel olarak girebiliriz. Arada değerler var. Bunlar dokuz saniye, on saniye, yirmi bir saniye, yirmi iki saniye değerleri. Grafik içerisinde ara değerleri hafıza alanına atabiliriz. Çünkü bunlar, e, duruma göre çok değişken olabilen durumlar. E, bunun için de şu şekilde belirleyebiliriz. Mesela, e, on ve yirmi iki değerlerini M W ona, dokuz ve yirmi bir değerlerini de M W on ikiye atacak olursak. E, şuradan bakacak olursak eğer T otuz yedinin değerine bakalım. sıfır saniyeden büyük eşitse, yani başladıysa zamanlayıcı M W ona kadar çalışsın. M W on neydi? Bizim aslında on ve yirmi iki değeriydi. Baktık kırmızı bir ışığını yakıyoruz. Verilerden kırmızı bir bilgisini çekmişiz. Bu şu şekilde sağlanıyor. Ben burada bilgileri genellikle hep data bloğu aktarmamın sebebi burada veriler tıklıyorum. Burada K bir bilgisi, yani kırmızı ışık bir bilgisini rahatlıkla çekebiliyoruz.
Şimdi bu şekilde bakacak olursak neydi? sıfır ve M W on. Yani ya on bilgisini alacak ya da yirmi iki bilgisini alacak. Bunu program karar verecek ileride sayıcı durumuna göre. Bunu bu şekilde buraya bildirmiş olduk. Daha sonra grafiğin devamında sarı bir ışığına bakacak olursak her iki zamanlama içinde M W on ikiden büyük eşitse. Neden? Çünkü dokuz ve yirmi birde başlamış. Daha başka hiçbir yerde başlamamış. Bu yüzden bu dokuz ve yirmi bir değerleri neredeydi? M W on ikideydi. Buradan başlayacak M W ona kadar. E, orada ne vardı? on ve yirmi iki değerleri vardı. Burada da S bir yanmış olacak. Sonra Y bire bakacak olursak, e, Y bir on ve otuz, yirmi iki ve otuz. E, otuzda bitiyormuş. Demek ki M W ondan başlayacak. On ve yirmi iki bilgisi M W onda başladığı için devam edecek. Enerjisi kesildiği zamanda da ne yapmış olacak? Yeşil bir yanmamış olacak. Bunu enerji kesilme anı otuz saniye olduğu için ekten buraya bildirmemize gerek yok. Sonra, e, bakacak olursak kırmızı iki. Kırmızı iki ilk başta her iki zamanlama içinde sıfır ve birinci saniye arasında çalışmış. Bu yüzden sıfır ve birinci saniye aralığını belirttim K ikinin yanması için. Burada iki tane yine farklı durum var. dokuz ve yirmi bir. Neredeydi? M W on iki hafıza alanındaydı. Sıfırdan büyükse M W on ikiden de büyükse eğer kırmızı ikiyi yak. Nereye kadar? otuz saniye kadar. Yine onu bildirmeye gerek yok. Çünkü, e, enerjisi kesildiği anda son ana ermiş olacak. Yine sarı ikiye bakacak olursak her iki zamanlama içinde sıfır ve birinci saniye arasında çalışmış. Bunları da yine anlık değerleri olarak T otuz yedinin E T olarak aldık. sıfır saniye bir saniye arasında çalıştırmış olduk. Ve burayı setlemediğimiz için sadece bu aralıkta çalışmış olacak. Sonra yeşil ikiye bakacak olursak her ikisi içinde birinci saniyeden başlamış. Burada öyle başlatıldı. dokuz ve yirmi bir yine farkındaysanız M W on iki hafıza alanının içinde yer alacak. Bu değerlerden küçükse de bu değerler arasında yer alıyorsa veriler Y iki yani yeşil ışık yansın dedik. Sonra zamanlama bu şekilde. Ee, burada araç yoğunluğuna göre belirli zamanlamalar ayarlanmış olacak. Şimdi programa devam edecek olursak çalışma şartlarını belirleyelim. Sisteme ilk başta startı verdiğim zaman enerjiyi alsın. Ee, bu hafıza alanları ilk başta, e, değer verilmediği zaman hatayla karşılaşılabiliyor. Bunu önlemek için öncelikle, e, ona ve dokuz bilgisini yani on saniye ve dokuz saniye bilgisini programa atayalım. Move bloklarıyla yapıyoruz bunu. E, şu şekilde M W onun içi boş kalmıyor. on saniye bilgisini alıyor. M W on ikide dokuz saniye bilgisini alıyor. Burada bir sıkıntı yok. Ama, e, bunu sadece ilk an için vermemiz lazım. Daha diğer aşamalar için gerekli değil. Sadece hata almamamız için. Bu yüzden şu yapıyı oluşturuyoruz. Burada da bakacak olursak sayıcı bir sayıcı ikiden büyükse zaten, e, on ve dokuz bilgisi kullanılacak. Sayıcı iki sayıcı birden büyükse bu değerler kullanılmayacak. Sadece kullanılmadığı zaman ne zamandı? Sayıcı ikinin sayıcı birden büyük olacağı zamanlarda yirmi iki ve yirmi bir gelmiş olacak. O yüzden bu değerler kullanılmayacak.
Eğer burası e, enerjiyi alırsa, yani sayıcı iki sayıcı birden büyük olursa burayı notlayacağız, bu değerleri kullanmayacağız. Bu şekilde programımız ileriki aşamalarda e, sayıcı ikinin bilgisinin almasında bir sıkıntı yaşamamış olacak. Bu yapıyı o yüzden oluşturuyoruz. Burada başlangıç bilgisini vereceğiz. Diğer aşamalarda yine bizim sistemi yönetmemize bağlı olarak çalışacak. Bakıyoruz, startı verdik. E, T otuz yedi otuz saniyeye kadar çalışacağını belirttik. T on e, zamanlayıcısını kullanarak otuz saniye sonra bir çıkışını verecek. Bir çıkışıyla birlikte normalde kapalı kontak burada açılacak. Ne olmuş olacak? Enerjisi gidecek. Aslında bir daha sıfırıncı saniyeden başlamış olacak. Çünkü start yine set olmuş olacak. Yine burası normalde kapalı kontağa gelecek anlık olarak. otuz saniye boyunca devam edecek, edecek. Bir daha bir bilgisinde sürekli böyle periyodik bir çalışma sağlamış olacak. Sonra aşağıda bakacak olursak sayıcı bir sayıcı ikiden büyükse ne yapacağız? Biz zamanlama birde çalışmamız lazım. Zamanlama birde ne vardı? on saniye ve dokuz saniye bilgisi vardı farkındaysanız. M W on ve M W on iki verilerini move bloklarıyla verdik. Burada e, T otuz yedinin yirmi dokuz nokta beşinci saniyeden büyük olma durumunda e, bitireceğiz olayı. Şu şekilde otuz saniye boyunca sayacak sayacak. Sonra diğer ışığı yakma durumunda otuz saniye boyunca saydı, bilgileri aldı. Nereye daha fazla yeşil ışık vermem lazım kararını bu yapıya göre vermiş olacak. Burada yirmi dokuz nokta beşinci saniyeyi seçmemdeki amaç otuz saniyeyi anlık olarak şu şekilde şurada alıyor. otuzuncu saniyeyi anlık olarak görmeyebiliyor. Çok anlık bir değişimi var orada. Çünkü otuz saniyeyi gördüğü gibi sıfırıncı saniyeye dönüyor. O yüzden değeri almıyor. Bu yüzden bunu önlemek için yirmi dokuz nokta beş saniyeyi vererek aslında bilgiyi tutmasını sağlıyoruz. Yine burada benzer şekilde sayıcı iki sayıcı birden büyükse yirmi dokuz nokta beşinci saniyeye kadar sayıyor. yirmi iki ve yirmi bir saniye bilgilerini M W on, M W on ikiye atıyoruz. Sonrasında e, biz bu sayma işlemlerini tam bir düzgün şekilde çalışsın diye ne yapacağız? E, grafiğe bakmamız lazım. Grafikte ne var? E, yeşil ışık yakmış olacağız aslında biz. Yeşil ışığın en kısa yanma süresi ne zaman? Aslında en kısa bakıyoruz. Yeşil bir, yeşil iki var. Burada yirmi saniye çalışmış. Burada sekiz saniye. Burada yine sekiz saniye. Burada yirmi saniye. En kısa aslında sekiz saniye çalıştığını gördük. O yüzden en kısa çalışma süresine göre araç sayılarını saymamız gerekiyor. Bu yüzden yeşil bir yandıysa eğer sekiz saniye boyunca T otuz sekiz çalışsın, sonra çıkışına bir versin. Bu biri aldığı anda bu sayıcı olayı bitirmiş olacak. Ye-, yeşil bir yanıyor. T otuz sekiz sekiz saniye boyunca çalışırken yol bir bilgisini verebiliyoruz buradan. E, sayıcı da o, o anda sayıyor. T otuz yedinin çıkışı otuz saniye olduğu anda resetlemiş oluyor bilgiyi. Diğer bir aşama için resetlemiş oluyor. Yine aynı şekilde yeşil iki için de, e, farklı bir otuz, T otuz dokuz zamanlayıcısı yine sekiz saniye sayacak. Çünkü en kısa çalışma süresi sekiz saniye.
Burada başlayacak. E, yeşil iki bilgisini aldıysa T otuz dokuzun çıkışı da eğer e, sekizinci saniyeden sonra bir çıkışını verdiği zaman açılmış olacak. Daha da saymamış olacak. Ama o zamana kadar ne olacak? Bizim verdiğimiz bilgiye göre sayıcı sayacak. Yine resetlemesini T otuz yedinin yani otuz saniyenin bitme durumuna göre resetlemiş olacak. Şimdi sistemi e, main dosyasını atamayı gösterelim. Burada çalışma şartları bir de ışık durumlarını şurada fonksiyon blokları olarak vermiş olduk aslında. Burada e, çalışma şartlarını çok rahatlıkla şu şekilde çekerek ladder diyagram, diyagramlarını oluşturabiliriz. Işık durumlarında da aynı şekilde buraya çekiyoruz. Ve main dosyası oluşmuş oluyor. Burada ladder diyagramı olarak fonksiyon dosyalarını atamalı göstermiş olduk. Evet, burada sistemi analiz etmek için H M I'dan arayüz oluşturduk. Start'ı vereceğiz, sistem çalışacak. Ona göre araç sayıcı bir, sayıcı ikimizde sensör bilgisi alıyormuş gibi e, araç geçme sayısını birinde birinci yolda fazla, ikincisinde ikinci yolda fazla olacak şekilde trafik lambalarının yanma durumunu inceleyeceğiz. Şunu şöyle alacak olursak, e, burada da açtık sistemimizi neye göre tepki vereceğini görüntülemek için. Şimdi e, arayüzden start'ı verelim ve verdiğimiz zaman hemen araç bir sayısını biraz arttıralım. Şurada da sayıcının saydığını hemen görelim. Aşağıya inelim. Sayıcı bir e, şu anda hala değer almadı. Şu anda bizden değer bekliyor. Gelelim buraya. Sayıcı bir değerini artıralım. Mesela dört olsun. dörde kadar saydı. E, sayma işlemini bitirdi. T otuz sekizin Q'su yani çıkışı artık bittiği için sekiz saniye durumu. E, dört bilgisini aldı. Şimdi neye karar verecek? Sistem e, diyecek ki on ve dokuzuncu saniye bilgisini alabilir. Şu anda alabilir. İlk başta hafıza alanı boş kalmasın diye vermiştik. O değeri alıyor. Ama bakıyor, karşılaştırıyor. Sayıcı iki sayıcı birden büyük mü? Değil. Sayıcı bir sayıcı ikiden büyük. Bu yüzden e, time saymaya başlıyor ve M W on, M W on ikiye on ve dokuz bilgilerini veriyor. Şu anda sürekli olarak sayıcı bir sayıcı ikiden büyük olduğu için her zaman sistem e, zamanlama bir için belirlediğimiz duruma göre çalışıyor. Bu durumu da yine burada görebiliriz. E, sıfırıncı saniyede yeşil yanıyor. Grafikte de yer alıyordu bu. Daha sonra belirli süreye kadar, belirli süre neydi? on saniye bilgisiydi. on saniyeden sonra artık burası duruyor. Sayıcı bir fazla olduğu için araçlar e, full geçiş için onuncu saniyeden itibaren tamamıyla geçişini sağlıyor. Devam ediyor. Yine zaman bilgisi bu şekilde yer alıyor burada. Şimdi zaman sayma işlemini bitirdi. Yine eski durumuna geri dönüyor. Burada sayıyor. Şimdi sayıcı ikimizin değerini biraz artıralım. Şöyle yedi olsun mesela. yedi dörtten büyük olsun. Ne oldu? Hemen on ve dokuz bilgisini almadı. Artık ne yapacak? Sistem farklı bir bilgiyi alacak. Ama ne zaman alacaktı? otuz saniye bilgisi bittikten sonra. Biz şu anda zaten dört değerini geçtiğimiz için daha fazla aracı saydırmamıza gerek yok. Sayıcı ikinin birden büyük olma durumunu karşılamış olduk. Şimdi verileri hemen atayamış olacak. Şöyle aşağıda görüntüleyelim rahatlıkla.
Bakın farkındaysanız hemen burası yirmi iki saniyeye yirmi bir oldu. Burada ona dokuz vardı. yirmi ikiye yirmi bir oldu. Neden? Çünkü sayıcı iki sayıcı birden büyük olduğu için e, hafıza alanlarına bu değerler atanmış oldu. Daha sonra da sistem neye göre çalışmış oldu? Şimdi bu, buradaki duruma göre bakalım hangi aralarda e, sistem o hareketi yapacak. Burada bakıyoruz. yirmi birinci saniyeden sonra buraya yeşil verdi. Burası yanıyor. Ee, kaç saniyeye kadar bakalım? otuzuncu saniyeye kadar. Şimdi sıfırıncı saniyeden başladı. Araç burada daha fazla var. Burada ilerledi. İlerledi. Burada ilerleyecek nereye kadar? yirmi birinci saniyeye kadar. Daha sonra sistem diğerini yeşili yakacak. Kısa bir sürede o çalışacak. sekiz dokuz saniye kadar. Daha sonra işlemini bitirmiş olacak. Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi yirmi ikinci saniyeden itibaren vermiş oldu. Grafikte de olduğu gibi. Ee, bu şekilde sistemi H M I'dan, arayüzden, e, analiz etmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim.